altı Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sakaryalı hemşerimiz Rüstem Keleş'i ziyaret ettik. Kahramanmaraş depremlerini anlatacak, Kahramanmaraş'taki yapılaşmayı anlatacak, buradaki yıkımları anlatacak. Buyurun hocam.
Kahramanmaraş'ın e, topografyası, e, yani Kahramanmaraş'ı iki ana bölgeye ayıracak olursak bir Elbistan Ovası var. Bir de Kahramanmaraş'ın önüne doğru uzanan, Adana'ya doğru uzanan Kahramanmaraş'ın önündeki ova var. Burası bizim Gökçeören'e çok benzer. Sulak alandır şu bölge.
Buralarda yerleşim çok fazla yok herhalde. Kırsal yerleşim mi?
Yerleşim yok. Buralar tarımsal sit olarak da korunuyor, ilan edildi ve özellikle imar konusunda son derece dikkatli ve titiz davranıyor. Bu bölgeye asla, yani şu ana kadar belki bundan beş on sene önceye kadar yapılanlar yapılmış ama asla yeni yapılaşmaya müsaade edilmiyor.
Yeni yapı yapılmasına izin.
Kesinlikle müsaade edilmiyor. Ee, Kahramanmaraş'ın oturduğu yer Ahır Dağı'nın önündeki şu lokasyon görüyorsunuz. Ee, Türkiye'nin dördüncü büyük tarım ovasıdır Elbistan Ovası. Birinci kırılan fay Pazarcık Türkoğlu fayı. Bu dört yüz kilometre uzunluğunda ve e, Suriye'ye kadar uzanan, hatta Ürdün'e doğru uzanan dört yüz kilometrelik fay bu. yedi kilometre e, yüksek şeyde, derinlikteydi ve yedi nokta yedi deprem üretti bu.
Yüzeye yakın bir
Yüzeye oldukça yakın ve gerçekten Kahramanmaraş'taki asıl yıkımı e, yapan bu deprem oldu. Yani e, on yedi Ağustos depremiyle mukayese edecek olursak gerçekten çok daha tahrip edici, çok daha e, sarsıcı bir depremdi. İkinci gün, yani saat bir buçukta kırılan fay da Göksun Elbistan hattında gerçekleşti. Tabii bu fay, bu birinci depremde Elbistan'da ve Göksun'da böyle dört beş bina etkilenmişti Ekinözü'nde. Fakat ikinci fay kırılınca da bu bölge özellikle çok büyük tahrip oldu. Afşin, Elbistan ve Göksun, Ekinözü.
Göksun'da.
Bizim on yedi Ağustos depreminden farkı on yedi Ağustos bizim şehir merkezini vurmuştu. Burada bütün ilçeler ve kırsal etkilendi. Yani köylerde ahırlar, evler, büyük büyük yıkımlar oldu.
Köylerde de televizyonlardan izliyoruz.
Bizim e, Büyükşehir Belediyesi olarak yerleşim politikamız şuydu. Asla bu ovaya inmeden şu, şehrin doğusuna ve batısına doğru genişleme ve bir de şu karşı bölge, bu Sır Barajı'nın koludur. Karşı bölgede sağlam zeminde, Önsen bölgesi dediğimiz bölgede, imara açmış olduğumuz bölgede alternatif yerleşim alanı olarak zaten tespit edilmişti.
Alternatif yerleşim alanları.
Yani enteresan bir durumdur. E, hatta buraya erişim için de bir köprü yapıldı. Şu Önsen bölgesinde de rezerv alanda beş yüz konut bitirilmişti. Biz bu bölgedeki vatandaşlarımıza bu bölgeye taşımaları konusunda teklifler yapıyorduk. Fakat vatandaşımız biraz e, işte şehirden ayrılmama, işte şehirden uzaklaşmama bahanesiyle maalesef bir on on beş kişi taşınmıştı. E, o da tabii düşündürücü bir durum.
Bir de tatbikat yapılmıştı sanırım geçen yıl. Yani bir beklenen depremdi bu.
Şimdi Kahramanmaraş'ın önden görünüşü, yani az önceki baktığımız ovadan görünüşü. Şu bölge iki binden sonra yapılaşmış bölge, imara açılmış ve yapılaşmış bölge. Bu bölgede az hasarlı binalar var, tek tük yıkılan binalar var ama genel olarak şunu söyleyebiliriz. Deprem yönetmeliğine uygun olarak inşa edilmiş olan bu binalarda ölüm oranı çok fazla değil. Yani çok az.
Biz de gördük o binaları, gerçekten e, yıkılmamış, ayakta duran, çok katlı da olmasına rağmen ayakta olan binalar.
Yani yani evet. Yani demek ki şunu söyleyebiliriz. Eğer zemin sağlam olur, kurallara uygun yapılırsa bina ayakta kalıyor. Ama tabii buna rağmen şu anda Kahramanmaraş'ta bu depremi bu bölgede yaşamış olan insanlar da artık evlerin yıkılmamasına rağmen yatay mimari konusunda ciddi ciddi düşünüyorlar.
Evlerine girmekten korkuyor.